Merhabalar gençler, kaldığımız yerden devam edelim. Sırada özne yüklem uyuşmazlığı var. Şimdi gençler, Türkçe'de özne ile yüklemin farklı açılardan birbiriyle uyum içerisinde olması gerekir. Özne ve yüklem arasındaki uyumu da ben 3 başlık altında değerlendiriyorum. Bunlar tekillik, çoğulluk uyumu, kişi uyumu, olumluluk ve olumsuzluk uyumu şeklinde sıralanıyor. Şimdi sırada tekillik, çoğulluk uyumu var. Buna bakalım. Bunun da farklı farklı kuralları var. Her ne kadar çok fazla kural varmış gibi gözükse de aslında günlük hayatta hepimizin kullandığı bilgiler gençler. Yani gözünüzü korkutmasın bu maddeler. Şimdi bakalım birinci maddemize neymiş bu tekillik çoğulluk uyumu? Birinci maddem diyor ki bir cümlede özne tekil ise yüklem de tekil olur. Özne çoğul ise yüklem de çoğul olur. Yani nedir? Çocuk annesine doğru koşuyor. Koşuyor yüklem. Koşan kim? Çocuk. Yani bu cümlenin öznesi nedir? Çocuktur. Diyor ki özne eğer tekilse yüklem de tekil olur. Gördüğünüz üzere ikisi de tekil. İkinci maddem özne cansız varlık, soyut bir kavram, organ, bitki, hayvan veya zaman adları olduğunda yüklem ne olur? Tekil olur. Tekrar söylüyorum. Özne cansız varlık, soyut kavram, organ, bitki, hayvan veya zaman adlarından biri olduğunda yüklem tekil olur. Örneğimize bakalım. Günler, aylar, yıllar geçti. Geçti yüklem. Geçen ne? Günler, aylar, yıllar. Burada özne ne olduğunda demiştik? Cansız varlık, soyut kavram oldu ya da zaman adları olduğunda ne olur? Yüklem tekil olur. Gördüğünüz gibi yüklem tekil, yani günler, aylar, yıllar geçtiler ifadesi yanlış bir ifade olurdu. Diğer örneğimize bakalım. Yapraklar sararıyor. Yine ne var burada? Bir bitki adı var. Yapraklar sararıyor. Yüklemim ne olması gerekli? Tekil olması gerekli. Yapraklar sararıyorlar ifadesi yanlış olurdu. Diğerine bakalım. Öznenin çoğul eki almadığı ama anlamca çoğul olduğu cümlelerde yüklem yine ne olur? Tekil olur. Şimdi öznenin çoğul eki almadığı ama çoğul anlamının kattığı hangi kelimeler vardır zaten? Mesela örneğimize bakalım. Herkes. Çoğul eki yoktur, yani larlar eki almamıştır ama herkes ifadesi bana anlamca çoğul anlamı katar. Dolayısıyla bu tarz cümlelerde ne olmalı? Yüklem tekil olmalı. Herkes seni bekliyor şeklinde.
Diğer maddemize bakalım. Saygı, nezaket bildiren cümlelerde yüklem çoğul olabilir. Eğer cümlede nezaket bildiren bir ifade varsa o zaman çoğul olabilirmiş. Mesela Ayşe Hanım kurumumuzu ziyaret ettiler. Burada ne vardır? Bir saygı ifadesi var. O zaman yüklemim ne olabilir? Çoğul olabilir. Son maddemize bakalım. Cümlede kişileştirme varsa, kişileştirme ne demekti? İnsana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilmesiydi. Eğer cümlede böyle bir durum söz konusuysa yüklem çoğul olarak kullanılabilir. Yani ağaçlar baharın gelişini müjdeliyorlar. Şimdi burada müjdeleme işini kim yapar? İnsan yapar. Bu durum kime verilmiş? Ağaçlara verilmiş. Yani kişileştirmenin olduğu bir cümlede burası ne olabilir? Çoğul olabilir. Evet, devam edelim. Sırada kişi uyumu var. Gençler, bu kişi uyumunda da yine birden fazla maddeye sahibiz. Bakalım. Diyor ki cümlede ben ile beraber kullanılan başka bir özne varsa yüklem birinci çoğul ile çekimlenir. Cümlede ben ile beraber kullanılan başka bir özne daha varsa ben ne yapacağım? Birinci çoğul ile çekimleyeceğim. Yani ben, o ve ben şiir okumayı seviyoruz. Ne yaptım? Ben ile beraber başka bir özne daha varsa cümlede ne oluyor yüklemim? Birinci çoğul oluyor. Diyor ki ikinci madde, sen ile beraber kullanılan başka bir özne varsa bu sefer de ikinci çoğul ile çekimlenir. Yani sen ve o bize gelip ders çalışabilirsiniz. Yani senin yanında bir özne daha varsa o zaman da ne yapıyorum? İkinci çoğul ile çekimliyorum. Üçüncü maddem, cümlede o ve onlar ile beraber kullanılan başka bir özne olduğunda ise üçüncü çoğul ile çekimleyebiliyorum. Harun ile o. Ne demiştik? O ve onlar ile beraber kullanılan başka bir özne olduğunda bu sefer de ne yapıyorum? Üçüncü çoğul ekini kullanıyorum. Harun ile o yemeğe gelecekler. Ne oldu burası? Üçüncü çoğul eki oldu. Cümlenin öznesi belgisiz zamir ya da belgisiz sıfat ise yüklem tekil olmalıdır. Yani belgisiz zamir ya da belgisiz sıfat dediğim ne? İşte birkaçı. Burada birkaçı nedir? Belgisiz zamirdir. Birkaçı burada kalmak istiyor. Yani burası <clears throat> birden fazla kişiyi anlatan bir ifade olduğunda, çoğul anlamı kattığında yüklem ne olacaktı gençler? Yüklem tekil olacaktı. Sorularda belki de en fazla sorulanlardan bir tanesi de bu arkadaşlar, bu kısım.
Geldik <coughs> özne yüklem uyuşmazlığı ile ilgili son başlığımız olumluluk, olumsuzluk uyumu. Bu gayet kolay. Zaten oldukça kulağa da tırmalayan bir soru tipi. Mesela öznenin herkes, hepsi, tümü gibi sözcüklerden oluştuğu cümlelerde yüklem ne olmalı? Olumlu olmalı. Yani herkes seni bekliyor. Herkes seni beklemiyor değil, hiçbiri seni beklemiyor şeklinde söylemem gerekir. Konuyu hepsi anladı. Konuyu hepsi anlamadı diyemem. Konuyu hiçbiri anlamadı şeklinde söylemem gerekir. Geldik son maddemize. Öznenin kimse, hiçbiri, hiç kimse gibi sözcüklerden oluştuğu cümlelerde ise yüklem olumsuz olmalıdır. Kimse anlayış göstermiyor. Yani tabii ki de doğal olarak kimse anlayış gösterdi diyemeyeceğimize göre kimse anlayış göstermedi şeklinde yazmam gerekiyor gençler. Evet, yapısal anlatım bozukluğuyla ilgili son başlığımıza geldik. Eklerin yanlış kullanımı. Bu ekler çeşitlilik gösterebilir. Mesela birincisi nedir? İyelik ekinin yanlış kullanılması. Bu da gençler cümlelerde sıklıkla görebileceğimiz bir anlatım bozukluğu. Diyor ki araba kullanmasını bilmiyor. Şimdi araba kullanmasını derken buradaki S iyelik eki, buradaki N de iyelik eki. Bir cümlede üst üste iki tane iyelik ekinin kullanılması anlatım bozukluğuna sebep olur. Ne demesi gerekiyordu gençler? Araba kullanmayı bilmiyor şeklinde söylemesi gerekirdi. Diğerine bakalım. Koskoca adam konuşmasını bilmiyor. Bunlar zaten aynı örnekler, benzer örnekler. Konuşmasını yine dikkat ederseniz yukarıdaki örnekte olduğu gibi S iyelik eki, N iyelik eki. İki tane iyelik eki üst üste gelmez. Nasıl düzeltmeliyiz bunu? Koskoca adam konuşmayı bilmiyor şeklinde düzeltmeliyim. Mesela başka örnekleri çeşitlendirebiliriz. Oturmasını kalkmasını bilmiyor şeklinde mesela günlük hayatta oldukça yaptığımız hatalardan bir tanesi. Oturmasını kalkmasını değil, oturmayı kalkmayı bilmiyor şeklinde söylememiz gerekir. <coughs> Diğerine bakalım. Çoğul anlamlı sözlerden sonra çoğul eki eklemek. Bu yollar pek çok kimseler için aşılması mümkün değil. Şimdi burada ne demek istiyor gençler? Çoğul anlamlı sözlerden kastı şu. Pek çok çoğul anlamlı sözlerden bir tanesi. Pek çok, birçok, herkes gibi. <coughs> Bu ifadelerden sonra kalkıp ben bir kere daha larlar ekini ekleyemem.
Diğer örneğe bakalım. Bunca acılardan sonra gülmeyi unuttuk. Şimdi burada da mesela bunca kelimesi bana ne ifade ediyor? Çoğul anlamı, yani birden fazla anlamı katıyor. Bu kelimeden sonra da benim tekrardan larlar kullanmama gerek yok. Nasıl düzeltebilirim? Bunca acıdan sonra gülmeyi unuttuk şeklinde düzeltebilirim.